Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC Coin için çok kritik bir haber var, çok yeni bir haber var. Daha yeni paylaşılmış. Bunu sizlerle paylaşacağım. Gerçekten Lunc'un kaderini ilerleyen süreçte değiştirebileceğine inanıyorum. Ee, ilk olarak genel tablodan başlayalım hızlı bir şekilde. Sonrasında haberlerimize geçeceğiz. Son yirmi dört saatte yüzde ikilik bir düşüş söz konusu LUNC Coin'de. Ee, bunun yanı sıra hacmine baktığımızda yüzde on dokuzlukta burada bir düşüş görüyoruz. yirmi sekiz nokta dokuz milyon dolar hacmimiz bulunuyor. Dolaşımdaki arzdan da önemli miktarda Lunc'un azalmış olduğunu gün geçtikçe söyleyebiliriz. Şu anda beş trilyon sekiz yüz on milyar seviyelerinde bir LUNC var. Bu geçtiğimiz e, günlerde sekiz yüz on iki milyar, sekiz yüz on dört milyar seviyelerindeydi. Gitgide artmaya başladı bu e, dolaşımdan çekilen e, LUNC miktarı. Bu sebeple ilerleyiş hızlı bir şekilde devam ediyor. Özellikle stakingler ve yakımlar çok fazla artmış durumda. Şimdi hemen habere geçmek istiyorum. Çok fazla uzatmayacağım. E, T R Haber portalının bir paylaşımı, fakat haberin kaynağını da burada yine çevirerek okuyacağız. Terraform Labs U S D çöküşünün arkasında koordineli bir saldırı olduğunu kanıtlamak için F T X'te açığa satış yapan satıcılar tarafından U S D ve Luna e, ticareti yapmak için kullanılan cüzdanlara erişim istiyor. E, şimdi biliyorsunuz S B F geçtiğimiz aylarda bir tutuklanmıştı. Sonrasında serbest bırakıldı kefaletle vesaire. E, Luna'nın çöküşünden de aslında e, en önemli hani açıklamalar genelde bu ikisi arasında geçmişti. Hem Do Kwon hem işte S B F tarafından arka arkaya bazı açıklamalar, işte paylaşımlar vesaire gelmişti. Luna çöküşünde aslında büyük payın e, F T X tarafında olduğu söyleniyor. Çünkü kasıtlı olarak işte e, satışlar düzenlendiği söyleniyor. U S T bazında U S D C'nin peginin bozulması için çok büyük satışlar gerçekleştirildiği söyleniyor. Ki Terraform Labs'in de yine buna karşı zaten aslında bir dava açabilmek için o cüzdanlara erişim istiyorlar. Ee, biliyorsunuz F T X çöküşünden sonra da Do Kwon'un bir paylaşımı vardı. Diz çökmüş, işte elinde kılıç vesaire, o şekilde bir paylaşımda bulunmuştu. Yani sen de teslim oldun, sen de yıkıldın anlamında bir paylaşım vardı. Ee, bu ikisi arasında zaten burada işte, e, artık ne diyelim, e, ne yazık ki kötü şekilde yarışma pi-, bütün piyasaya mal oldu. Hem işte Luna'nın çöküşü sonrası piyasa darmadağın oldu. Sonrasında F T X'in çöküşüyle yine ikinci bir darbe yedik ve çok büyük bir güven kaybı oldu kriptoda. E, belki yeni bir boğa gelecekti, yeni bir rally gelecekti. Fakat bu ikisinin çöküşüyle birlikte çok büyük düşüşler gördük ve işte on altı bin, on beş bin dolar seviyelerine Bitcoin'in düştüğünü gördük. E, çok kötü seneler, çok kötü, e, aylardı, çok pardon. E, bu ikisi arasında geçen bu rekabet diyeceğiz artık. E, Potansiyel rekabet daha doğrusu e, ne yazık ki kriptonun çöküşüne sebep oldu. Şimdi de Terraform Labs U S T çöküşünde işte koordineli bir satış oldu mu olmadı mı bunu kontrol etmek için e, cüzdanlara erişim istiyor. Gerçekten çok önemli bir adım çünkü bu kanıtlanırsa F T X'e yeni bir dava gelir ve e, bu dava ile birlikte aslında U S T C'nin belki pegi, yani yeniden bir dolara sabitlenmesi çok daha kolay olabilir. Çok daha e, kolay bir şekilde LUNC Coin'de yükselişler görebiliriz. Genelde bu tarz haberler e, işte parasının peşinden gitme e, veya e, parasını alabilme, davanın pozitif sonuçlanması vesaire fiyatlara olumlu etki eder. U S T C ve LUNC için bunları konuşabiliriz. Şimdi haberin e, orijinaline gelecek olursak şurada çevirelim. Terraform Labs S E C dolandırıcılık savunması için F T X'i mahkemeye çağırmak istiyor. E, şurayı çevirdiğimiz zaman Terraform Labs algoritmik stabil coin'inin arkasında koordineli bir saldırı olduğunu kanıtlamak için F T X'te açığa satış yapan satıcılar tarafından U S D ve Luna ticareti yapmak için kullanılan cüzdanlara erişim istiyor. E, şöyle hemen burayı da çevirelim hızlı bir şekilde. E, Terra'nın arkasındaki şirket olan Terraform Labs mahkemeden iflas etmiş kripto borsası F T X ve ilgili kuruş-, kuruluşlarına mahkeme celbi gönderme izni vermesini istedi. on dokuz Temmuz'da sunulan bir önergede Terraform Labs avukatları F T X ve A B D'deki bağlı kuruluşu F T X nokta U S, e, üzerinde işlem yapmak için kullanılan cüzdanlar, hesaplar ve varlıklar hakkındaki kayıtların A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'ndan devam eden yasal işlemlere karşı firmanın savunması için çok önemli olacağını savundu. S E C'in iddialarından biri Terra'nın algoritmik stabil coin U S T'nin, e, basım yakım mekanizmasını ve bir depeg durumunda piyasa güçlerine dayanma yeteneğini yanlış bir şekilde temsil ettiğidir. E, spesifik olarak S E C, Terra'nın Mayıs iki bin yirmi birde kısa bir süre depeg olduğunda U S T'yi kurtarmak için ticaret, e, şirketi Jump Trading ile özel bir anlaşma yaptığını iddia etti. Ee, bunlar zaten biliyorsunuz yani sürekli karşınıza çıkan şeylerdir. Bu sebeple hızlı bir şekilde geçiyorum. Terra bu iddialara itiraz etti ve ayrıca U S T'nin bir yıl sonra çökmesinin üçüncü şahısların koordineli kısa saldırısının sonucu olduğunu iddia etti. Firma büyük U S T sahiplerinin U S D, Luna, M I R, M S S ve A N C gibi Terra Native varlıklarını, e, B T C, U S D T ve U S D C gibi diğer varlıklarla değiştirerek bu kısa poz-, kı-, bu kısa pozisyonları gerçekleştirdiğini iddia ediyor. Terraform Labs önergede saldırı T F L tarafından gerçekleştirilen protokollerden büyük miktarda varlık çekilmesini hızlandırdı ve F T X ve diğer pazarları satış teklifi emirleriyle doldurdu.
e, dedi. Firma kanıtların F T X'te olduğunu iddia ediyor ve Jump Trading tarafından Mayıs iki bin yirmi bir ile Mayıs iki bin yirmi iki arasında borsada U S D ve Luna ticareti yapmak için kullanılan cüzdanlar ve Ocak iki bin on sekiz ile günümüz arasındaki diğer açığa satış satıcıları hakkında bilgi arıyor. Terraform Labs'in yeni C E O'su Chris Amani bu iddiaları destekleyen bir destek önergesi sundu. Amani, halka açık, e, blok zinciri verileri saldırıya karıştığı belirlenen cüzdanlarının, e, cüzdanların U S D satışlarından elde ettikleri geliri F T X takas mevzuatlarında mevduat cüzdanlarına aktardığını da gösteriyor dedi. Firma mahkeme celbi talebinin kabul edilmesi durumunda bu belgelerin derhal serbest bırakılmasını mahkemeden talep etti. Terraform Labs ve S E C arasındaki denemenin otuz Kasım'dan sonra gerçekleşmesi bekleniyor. Ee, aslında bu davanın yavaş yavaş, e, otuz Kasım'da sonuçlanması bekleniyor. Fakat, e, şöyle bir durum var. O tarihe kadar F T X için, e, gerçekten sıkıntılı süreçler devam edecek gibi duruyor. Biliyorsunuz borsa şu anda kapalı. E, işte alacaklarını alıyorlar ve bunları sonrasında, e, borçlu oldukları kişilere dağıtıyorlar. E, burada aslında asıl sıkıntı yaşayacakları Terraform Labs yani, e, T F L diyebiliriz. E, burada açıktan zaten çok fazla bu şekilde paylaşım yapılmıştı. Luna çöküşü esnasında çok büyük satışlar yapıldığı da söylenmişti. Çünkü bir coin'in, e, kolay kolay pegini bozamazsınız. Çok büyük bir, e, market cap'e sahipti biliyorsunuz. Luna altmış milyar dolarlık bir market cap'e sahipti. Yani, e, baktığınızda kolay bir şey değil. E, bu ne oldu? U S D C'nin, U S T'nin daha doğrusu çöküşüyle birlikte, e, bütün peg bozuldu. Bütün, e, piyasa ne yazık ki bozuldu ve, e, hem Luna çöküş yaşadı hem de U S T, e, çöküş yaşadı. Burada kasıtlı bir şekilde çok yüklü miktarlarda U-, Terra U S D yani U S T'nin satışı söz konusu. Bunun daha öncesinde, e, iki bin yirmi birde de kısa süreliğine işte depeg yaşamış, e, Jump Trading'le, e, bir alışverişler vesaire olmuş. Onları söylüyorlar. Fakat asıl iddia edilen konu bu. E, hani evet belki bizim suçumuz olabilir vesaire diyorlar ama asıl, e, burada bizi sıkıntıya düşüren konu F T X borsasının kasti bir şekilde açıktan satış yapması oldu demiş. E, bu gerçekten büyük bir iddia. Bu çok büyük bir iddia. Bunun eğer doğruluğu ispatlanırsa ilerleyen günlerde Luna ve LUNC için, U S D C için özellikle çok kritik yükselişler görebiliriz. Davanın da bu aşamada sanırım otuz Kasım'a ertelendiğini de söyleyebiliriz. Burada yapılan açıklamaya göre e, davanın, e, Terraform Labs ve S E C için, e, arasında geçen davanın, e, otuz Kasım'da Yeniden tekrarlanması bekleniyor diye bir açıklamada bulunmuşlar. Bakalım, gerçekten kritik haberler arka arkaya gelmeye başladı LUNC ve e, U S T C tarafında. Bunun ilerleyen süreçte fiyata da yansımasını bekliyorum. Yeni C E O çalışmalarına hızlı başladı diyebiliriz. Onun da zaten az önce desteğini de okumuştuk. Şurada yapılan açıklamayı o yapmış. E, halka açık blok zinciri verileri saldırıya karıştığı belirlenen, e, cüzdanların U S D satışlarından elde ettikleri geliri F T X takas mevduat cüzdanlarına aktardığını da gösteriyor demiş. Kendisi de bizzat açıklama yapmış. E, ki zaten, e, öncesinde Terra çalışanıymış. Şu anda, e, bir, e, C E O oldu. E, umarım bu şekilde iddiaların kanıtı da ortaya çıkar. Yani bunun onaylanması durumunda gerçekten LUNC ve U S D C için yükselişler görebiliriz diye düşünüyorum. Hatta belki U S D C'nin repeg'ini çok daha kolaylaşabilir. Yeni bir dava belki F T X'e açılabilir. Bu dava sonucunda da orada gelebilecek parayı, e, U S D C'nin peg'i için kullanılabilir diye düşünüyorum. E, LUNC ve U S D C'de haberler böyle arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda, karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC olsun, Luna olsun, U S D C olsun, farklı bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere M E X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M E X C borsasında yirmi U S D T değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Ee, yapmanız gerekenler bizim linkimizde M E X C borsasına kayıt olmak. Sonrasında da yedi gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu yedi gün içerisinde de yapabilirsiniz. K Y C doğrulamasını tamamlamak. Ee, bunu yaptığınız takdirde yirmi U S D T değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. yirmi U S D T'yi kazandıktan sonra eğer on beş bin dolarlık, yani on beş bin U S D T değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz beş M X ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Ee, açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan M E X C borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.